Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben videoma geçmek istiyorum. Güzel bir model deneyeceğim bugün. Ben bu şekilde yazmamın kenarına tabanı bu şekilde gittim ben. Ara modeline de fil dişi yapıyorum. 3 tane fil dişi kullanacağım araya. Zürafamı yapıp içerisine geri döndüm ve yanındaki zürafama tekrar aşağıya indim. Zürafamı yapıyorum. Zürafama tekrar geri dönüyorum. Ve yandaki zürafama bu şekilde ipimi indiriyorum. Ve araya 3 tane fil dişi kullandım. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Ve ikinci zürafamı da tekrar yapıp içerisine ipimi alıyorum. Ve iki tane pırpır yapıyorum buraya. Hemen yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Ve araya bir tane zürafa bırakıyorum. Ve bu yapmış olduğum zürafama da tekrar ipimi geri alıyorum. Ve buradaki yapmış olduğum ikinci pırpırıma ipimi alıyorum. Ve yine buraya iki tane pırpır yapıyorum.
İpimi tekrar buradan aşağıya indiriyorum. Ve yine bir pırpır da buraya yaptım. İpimi düğümlüyorum. İğnemden çıkmasın diye. Ve tekrar buraya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum ve yine fil dişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, benim alt modelim bu şekilde oldu. Ve tekrar diğer iplerimle üst çiçeğimi yapacağım. Ben kalan kısmımı devam edeyim ve diğer iplerimle çiçeğime geçeyim ondan sonra. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ipimi ilk pırpırımdan yaptım. En ilk takmış olduğum ve hemen yanındaki pırpırıma geçerek bir yuva yapıyorum. Ve tekrar ipimi yuvamın içerisine geri alıyorum. Ve buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın tepesine alıyorum ipimi ve tekrar yuvama indiriyorum.
Bu şekilde sinek kanadı yapıyorum. 3 tane daha yapacağım. Toplamda 4 tane sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. İpimi üzerine aldım ve tekrar yuvama indirdim ipimi. Ve yine tekrar ipimi yukarıya aldım. Tekrar aşağıya indiriyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Sonuncu sinek kanadımı yapıyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Ve tekrar çiçeğimi bu şekilde elimle düzenledim. Yanına yapmış olduğum pırpırlarım vardı, bu küçük. Bunlardan ipimi bu şekilde takıyorum. İpimi de altından yürüteceğim. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Yine ipimi burada alıyorum. Çiçeğimi bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Bu tarafına da pırpırımı yapacağım. Ve diğer renklerimi de yapıp tekrar bitmiş haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gayet de gördüğünüz gibi kibar, hoş bir model oldu. Arasını isterseniz ben 3 tane fil dişi kullandım. Siz daha fazla kullanabilirsiniz. 5 ya da 6 tane. Bu şekilde çok kibar bir model. Hem tek renk yazmalara hem çiçekli yazmalara da çok güzel uyum sağlıyor ve iğne oyasını da yeni öğrenenler için çok hoş, kibar, kolay bir model.
Benim gayet hoşuma gitti. Normalde bu turuncuyu ortaya kullanacaktım. Yanlışlıkla kenara geldi. Gördüğünüz gibi gayet de hoş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.